Arkadaşlar, Lecturenotes programı biliyorsunuz Android'deki en iyi not alma, yazım programlarından biri. Çok kapsamlı özellikleri var. Fakat yaşadığım bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Belki başka yaşayanlar da vardır diye. Belki de default olarak o şekilde ayarlı gelebilir. Diyelim bir sayfayı paylaşmak istiyorsunuz. Şu an ekranda gördüğünüz sayfayı ben bir arkadaşımla paylaşmak istiyorum. Paylaşırken arka planda problem çıkabiliyor. Yani arka plan beyaz olarak görünmüyor da şeffaf olarak görünebiliyor. Şimdi mesela o ayara gelelim. Export seçeneğinde ayarlarda bende bu seçili değildi. Hani kurcalarken ben mi kaldırdım tiki bilmiyorum. Yani dolayısıyla şu sayfayı ben paylaştığımda mesela e-postayla paylaşayım. Şimdi şu sayfaya tıklayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde görünüyor. Yani net bir görüntü yok. Bunu engellemek için demin değiştirdiğim yere ayarlardan giriyoruz. Export'a. Bu en üstteki Include Paper Background kısmının seçili olması lazım. Bunu seçip paylaşalım şimdi. Tekrar paylaşıyorum. Evet. Şimdi tıklayalım. Evet, şu an arka plan görünmüş oldu. Video da bitti.